Söz verdiğimiz 53 projeden biri teknolojik otopark çözümleri çalışmalarıyla otopark sorununu ortadan kaldırıyoruz. Proje kapsamında Gültepe ve Çeliktepe otoparklarımızda kapasite artırımı çalışmalarını tamamladık. Ardından Gültepe Telsizler Mahallesi Kat Otopark ve Kapalı Pazar Yeri projesini başlattık. Şimdi ise Hürriyet Mahallemize tam 10.000 metrekare alana sahip yeşil alan 6 katlı otopark ve pazar yeri projesini kazandırıyoruz. Projenin en üst katı onlarca tür ağaç ve yüzlerce çeşit bitkiyle donatılmış yeşil alanlar, yürüyüş ve oturma alanlarıyla çocuk oyun parkı bölümlerinden oluşuyor. Aynı anda yüzlerce aracın park edebileceği otopark bölümü gelişmiş teknolojiyle donatılmış olacak. Söz verdiğimiz modern kapalı pazar yerleri projesi kapsamında sokak aralarına kurulan ve olumsuzluklara neden olan Hürriyet Mahallesi Salı Pazarı'nı otoparkımız içerisine taşıyarak vatandaşlarımıza ferah, modern ve hijyenik koşullarda alışveriş yapma imkanı sağlayacağız. Yeşil ve sosyal alanları teknolojik otopark çözümleriyle Hürriyet Mahallesi, Yeşil Alan 6 katlı otopark ve pazar yeri projesi İstanbul'a ve Kağıthane'ye hayırlı olsun. Daha yaşanılabilir, daha ulaşılabilir bir Kağıthane için kalbimiz Kağıthane.